Sayın Barut.
Sayın Başkan, esnafından çiftçisine, öğrencisinden işçisine salgın süreci hepimizi sağlık açısından ve ekonomik yönden mağdur etmiştir. Yurttaşlarımızın çilesini saraylarda oturup görmeyenler çözmek yerine daha da derinleştirmiştir. Türkiye Esnaf Sanatkarlar Sicil Gazetesi verilerine göre iki bin yirmi yılında en az doksan dokuz bin beş yüz seksen sekiz esnaf kepenk kapatmıştır. Esnaf kan ağlamaktayken onlara çözümsüzlük dayatılmaktadır. Sarayların duvarları çok kalın, belki de bu feryadı ondan işitmiyorlar. Ama gelin vicdanınızın sesini dinleyin. İnsanlarımızın dramını sokağa çıktığınızda siz de görüyorsunuz. Sosyal devletin gereğini yerine getirin. Gelişmiş ülkeler salgın sürecinde esnafından çiftçisine yüz milyarlarca dolar destek paketleri açıklarken siz ise işe göstermelik adımlar atıyor, şov yapıyorsunuz. Şovu bırakın, bu yangına çare bulun, bu feryadı dindirin. Salgından değil açlıktan öleceğiz diyen esnafımıza devletin yardım elini uzatın artık. Teşekkür ediyorum.